Her gün biraz daha aşkla yediriyor. <laughs> Bugün sesim çok kötü ya. Bu da sizin taşşakları yan yiyip bütün sene oturmanızdan dolayıdır. Yapma ya. Evet arkadaşlar, bugün keyif yayını yapıyorum. Yayındayım. Ee, bugün video da yapmayacağım ama yani hani söyleyeyim. Instagram'a attığım story'den dolayı şu an herkesin tek yaptığı bir espri var. Ben Lord abi. <laughs> Siktir. Biz söylesek kızıyorsun. Sen kimsin lan? Yarran başı. He. Ama ee, dünyanın sonu değil. Kız çok tatlı abi. <laughs> Kıza aşık oldum abi. Yapma ya. İnsanlar fotoğraf çektirmek isterken çekiniyor baba. Her gün ee, bir gram toksikliğinin amına koyarım. Neyi? Ha. yirmi ikinci ayın önce niye Abi bir güçlü yazdım mısın? Profesyonellik böyle bir şey. Yapma ya. Sen kimsin lan? Yarran başı. He. Ee, yapacağınız işi sikeyim oğlum. Oturup çalışsaydınız. Puh amına koyayım. Yürüyün lan sanayiye. Bugün ne yapacaksın? Bugün büyük bir zevkle amına koyarım. Sen nerede yaşıyorsun lan?